Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 8 Ocak tarihli analist tavsiyeleri ve hedef fiyatları raporundan bahsedeceğiz. Öncelikle raporumuzda yer alan hedef fiyat ve konsensüs beklentileri halk yatırım önerileri değildir. İlgili veriler Matriks platformundan alınmış olan hedef fiyat ve beklentileri içermektedir. Raporumuza geçtiğimizde en yüksek potansiyel getiriler holding, GYO ve havacılık sektörlerinde bulunuyor. Holding sektörünün ortalama potansiyel getirisi %50'nin üzerindeyken tüm hisselerde güçlü al tavsiyesi bulunuyor. Sektör içerisinde en yüksek potansiyel getiriler de Tekfen ve Sabancı Holding'de bulunuyor. GYO sektörünün ortalama potansiyel getirisi %48. Sektör grubunda bulunan hisselerde de güçlü al önerisi varken Torunlar Gayrimenkul'de %63, Emlak Konut'ta ise %33 getiri hedefi yer alıyor. Havacılık sektörünün ortalaması da GYO'ya benzer şekilde %48. Bu grupta Doko'da Tut, Pegasus, TAV Havalimanları ve Türk Hava Yolları'nda da güçlü al tavsiyesi hakim. Potansiyel getiriler de sırasıyla %68, %66 ve %54. Geçtiğimiz hafta dikkat çeken teknoloji iletişim sektörünün ortalama potansiyel getirisi %35. Son haftada hem Turkcell hem Türk Telekom %9 getiri sağlamıştı. Böylece hedef getiriye biraz daha yaklaşmış oldular. Her iki hisse için de al konsensusu mevcut. Indes ve Logo'da ise tavsiyeler güçlü al. Bu haftaya güçlü giriş yapan bankacılık sektörü de %22'lik potansiyel getiri vaat ediyor. Sektör içerisinde Albaraka'nın %43, TSKB'nin %35 potansiyel getirisi bulunuyor. Akbank, İşçi, Vakıfbank ve Yapı Kredi Bankası'nda da al, Garanti'de tut önerisi yer almakta. En ucuz ve en pahalı hisseler tablomuzda en ucuz hisselerde Yataş, Vestel, Şok Marketler ve Tofaş öne çıkarken en pahalı hisselerde Doko, Garanti, Selçuk Ecza ve Otokar dikkat çekmektedir. Raporumuza değinmiş olduk. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.